Merhabalar sevgili arkadaşlar. Siz istediniz, istediniz, daha çok istediniz, durup dinlenmeden istediniz ve en sonunda Prototype iki ile karşınızdayım. P C versiyonu çıktı oyunun bir iki gün önce ve ben hemen, ee, elime geçirdiğim gibi oyuna başladım. Evet, oyunun ilk güzel özelliği bu. Continue Game dediğiniz anda kaldığınız noktadan başlıyor. Tam ne demek istediğimi anlatamadım zannediyorum. Quit diyeyim. Bu özelliği nedense acayip hoşuma gitti benim. Çok ufak bir detay ama başka bir oyunda daha önce görmemiştim. Bak, şu anda ana menüdeyiz. Continue diyorum. Dot kaldığım yerde kalıyor. İlginç. Evet, Prototype'da James Heller'ı yönetiyoruz. Alex Mercer, ee, tahmin ettiğimiz gibi tam olarak bir düşmanımız değil. Enem. Şu sol altta görüyorsunuz, bakın şöyle döndürüyorum. Harita var. Hemen soldaki kask, ee, tipinizi değiştirebileceğiniz bir yerde olduğunuzu gösteriyor. Kırmızı yanmaması lazım. Hemen şimdi sarı bir işaret yandı bakın. Ee, Black Watch askerleri sizden şüpheleniyor demek bu. Ortalıkta çok fazla sivil var. Ben elimden geldiği kadar sivil öldürmemeye çalışıyorum. Kendimce roleplay yapıyorum oyunda. Ama öyle bir hale alıyorsunuz ki bir süre sonra ister istemez ölü... Abi yanacaksın, yanacaksın, kalk. Abi, abi uyan. Abi uyan. Bak hemen de nasıl uyanıyorsun değil mi? Yanı başında birisi mutasyona uğrayınca. İnsan gibi kalk deyince olmuyor. İlla mutas, e, mutant gibi kalk diyeceğiz. Dağılın. Hoa! Bu özelliğini çok seviyorum oyunun ya. Hah, Black Box abi. Hazır. Şansa bak. Black Box'lar oyunun hem hikayesiyle ilgili küçük, e, parçacıklar veriyor size hem de, e, yeni özel mutasyonların açılmasını sağlıyor. Sağ altta gördüğünüz üzere kaç feet uzakta olduğunuzu görüyorsunuz. Biraz, e, sıcak soğuk oynamanız gerekiyor. Yakalayana kadar yukarıda değil demek ki. Şöyle gidelim. Hızla azalıyor. Nerede? Burada, evet.
Field recording, two hundred fifty-five days ago.
Patterson, move your ass! They're right behind you! Oh, fuck.
Oh my God, oh my God, you just shot him. You just shot your own man.
Corporal, get this civilian out of here.
Gibi hikaye parçacıkları sunuyor size. Ee, ilk prototype'ı çok uzun süre oynamamıştım. Belli bir noktadan sonra e, çok zorlaşıyordu. Artı kontrol keyifsizdi. Ee, Prototype iki nasıl diyebilirim bilmiyorum ama o ilk oyunun e, bazı hatalarını hala taşıyor. Ama ve lakin daha böyle etli, daha dolgun olmuş. Özellikle Heller karakteri biraz daha büyük, biraz daha şey e, iyi hareket ediyor. Şimdi mesela şuradaki bir quest'e gidelim. Şu R denilen yer şey e, ana quest'ler. Şunlar şu anda ne bilmiyorum. Ben buraya gitmek istiyorum çünkü yakın. Oyunun daha başından uçabilmeye başlıyorsunuz. Bu arada hani Infamous'ta elektriği kullanarak uçuyorduk. Onu yedik ama virüsü kullanarak nasıl uçuyor bu arkadaşımız? Allah! Ha, Black Watch üstüne daldık. Oley! Bunu da göstermiş oldum size böylece. Strike Team. Ha, üçe basarak Claw'umuzu çıkartalım. Bakın. Claw oldukça işe yarıyor. Kamyonu alamıyoruz. Şunu alabiliyor muyuz? Aldım. R ile helikopteri işaretleyin. Atın. Helikopter tek seferde düşmeyecektir. Hemen bulacağınız ikinci bir aracı. Evet. Böylece Elite Team'in çok e, dayanıksız olduğunu da göstermiş olduk size. Korkmayın arkadaşlar. Ben sizi korumak için buradayım. Switch. Heh. Evet, gördüğünüz üzere yırttık. Ufak bir e, hasarla az sayıda sivil kaybıyla burayı atlattık. Totom totom totom. Totom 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 totom. Saints Row the Third niye yok Steam'de ya?
Viper two one, do you copy?
Rooks. He must think I'm one of them.
Viper two one, this is Checkmate. How copy?
Ha, oyunda bu arada bolca böyle video var, ara video var.
Heller's stuff with those scientists really kicked up my wrapping up the weaponization program.
Ee, C G I video var. Hoş olmuş, güzel olmuş.
Copy that order, sir.
Protect that facility at all costs.
Ay.
And if you spot Heller,
Roger that.
Roger this, Jack that. Ne olacak bu halimiz?
James, I got some information about the civilian testing. They're injecting prisoners with uh, something, uh, something taken from an infected monster.
Already on it. Gonna check it out right now.
Watch out. You, you, you may need to...
Dress up like a Black Watch bitch to get in? I know the drill.
Black Watch'lardan birazcık nefret ediyor James Heller abimiz. Çünkü e, kendisi Amerikan askeri, e, New York'taki bu virüs salgınında karısı ve kızı içeride kalmış. Aa, dönmesine bir hafta kala karısı ve kızından haber e, alma e, imkanı kesiliyor ve karısı ile kızının cesedini buluyor eve döndüğünde. Tamam, bunu Alex'in yaptığını düşünerek ilk başta Alex'in peşine düşüyor ama hemen oyunun başında Alex arkadaşı bulup e, Gentek ve Blackwatch'un aslında kötü adamlar olduğuna ikna ediyor. Biraz fazla ikna olduk aslında. Şöyle bir, bir süre Alex'in peşine koşsaydık iyiydi. Böyle şey, zıplamalarımdan da şüphelenmiyor bu arada vatandaşlar. Birazcık şüphelenir gibi oldu. Bak. Beni arıyorlar bu arada virütik bir arkadaş olduğum için. Şöyle yapıyorum. Baba! Şüphelenmiyorlar ya. Peki şöyle yapınca şüpheleniyor musunuz?
All nearby Blackwatch units, this is Doctor Ted Bellamy, Director of Research Post Long Shadow.
Peki. Şunu göstereyim size. Bu virüs ping.
We now have full biometric security measures in effect, including fingerprint and D N A scans at all exterior doors.
Bunu attığınızda hedefinizi görebiliyorsunuz. Şeyleri görebiliyorsunuz.
You've been warned. I don't need anybody throwing a fit when we stop and scan you.
Ee, kimlerin baş, çaktırmadan consume edilebileceğini görüyorsunuz. Mesela bu arkadaş şu anda çaktırmadan consume modunda. Çat! Aa, birden görülür halde çünkü şu arkadaş gördü. Dinamik olarak değişiyor kimin kimi görebildiği. Commandos gibin. Tak! Hiç kimse şüphelenmedi. May I enter please? Şimdi şu dönen arkadaş virüs, ne oluyor lan? Virüslü insanları e, seziyor. Seziyor de, ne, ne demek lan, canlı mı? Fark ediyor. O yüzden şöyle etrafından dolaşıyoruz ama biraz haşır neşir olmamız gerekecek gibi.
Get the fuck out of my face.
Sen bir gelir misin dostum? Bunları alarak mutasyon kazanabiliyoruz.
Allah'ım ya, herkes birbirini görüyor mu? Bütün üssü emeceğim <laughs> görevi yapmaktansa. Tık. Çıt. Çok güzel birbirinizi koruyorsunuz ha. Birbirinizi kollamak da üstünüze yok. Bunu şimdi kim görüyor? Allah'ım ya. Devreye koymuşlar bak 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 bak. Aniden
Man, that guy must have been a smoker.
tecrübe puanı kazandırıyor bu arada. Kazandırıyormuş şu şeyler, D N A işaretli vatandaşlar. Artık seni emebilirim ya. Haydi. Kim görüyor? Şu arkadaşları güzel yerleştirmişler. Şu arkadaş. Tam başlayalım. Böyle çorap söküğü gibi birbirini gören arkadaşları eme eme ilerliyorsunuz. Şimdi birisinin boşa düşmüş olması lazım. Ah, kimse düşmedi boşa. Neyse. Şunlar kıpırdamadığı için kesin alarm çalacak. Şu gezen arkadaşı almak lazım belki de. I am takip. Gel. Az kaldı. Aman. Kaç kaç kaç.
Oh. Allah Allah. Oldum olası sevmişimdir şu azalan e, arkadaşlarını oyunlarda insanların fark edememesini. Ha, bu üçünü alamayacağız. Evet. Dışarı çıkışta alırız sizi de arkadaşlar. Az daha yanlış bir şey yapıyorduk ha. Grab çıkmış orada, görmedim.
Commencing Hydra D N A extraction test four one six for civilian and bioweapon testing. Secondary observation. Measure Hydra responsiveness, strength, and range of tendril attack.
Tendril attack. Huh. I gotta see this. Huh. Cute.
Hey, careful! Move back! It's convulsing! Move back! It's supposed to be sedated! What's agitating it? It's gotta be some outside factor. The protocol hasn't changed. Get the subject sedated! Now! It's too late. Run!
Hello Kitty. Conveniently placed roketler.
We've a hostile in the testing grounds!
Vaa! Böyle bir bölüm bizatihi hatırlıyorum ya.
What the hell is this thing?
Bu Hydra'da bir Half-Life bir şeyi sezdim.
Let go!
Hydra az.
Eat this!
Şunu emebilirim. Bak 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 bak. Aa, iyiymiş. O, o güce sahip olmak lazım. Bayağı dövdü. Consume etmek yeterli sağlık vermiyor. Bunun arkadaşa çok bulaşmamak lazım. Tıpkı bir bez bebek gibi fırladım. Aa, şurada biraz kestireyim.
We've a hostile in the testing grounds!
Eat this! Let go!
Bırak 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 bırak.
What the hell is this thing?
Abi kaçamıyorsun bu tendrillerden. Ha, space space. I am sorry but yine öleceğiz.
Space, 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 space. Böyle böyle gidiyoruz arkadaşlar. Yuhuu, lülülülülü. Al al. Aa, roket nerede lan? Al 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 al. Aman. Ha.
Take that, you giant ape motherfucker!
Bu aksiyon içinde size oyunda performanstan biraz bahsedeyim. Ee, evdeki P C'm çok iyi değil. O yüzden biraz takılıyor. Şu an gerçi videoyu alırken bin iki yüz seksene yedi yüz yirmiye indirdim çözünürlüğü. O yüzden fena değil. Ama özellikle açık, ee, şehir bölümlerinde bir süre sonra takılmalar başlıyor. Bu takılmaların nedeni bana biraz memory leak gibi de geldi. Çünkü başlarda olmuyor, oyunun başlarında bu. Ay Allah. Yani bir on beş yirmi dakikadan sonra takılmaya başlıyor. Ama şu ana kadar yaşamadık. Çok dışarıda gezmedik de gerçi.
We've a hostile in the testing grounds.
Yuhulululu.
Eat this!
Güzel. Kolaymışsın sen ya. Aman.
What the hell is this thing? Take that, you giant ape motherfucker!
Sen neysen o James ya, virüs. İnşallah şey açıklanır. Virüs nasıl bu hale getiriyor canlıları. Bu arada New York'a virüs bulaşması olayını Crysis ikide de yapmışlardı. Nedense adamların New York'a bir garezi var. Muhtemelen dünyanın en bilinen şehri olduğu için daima orası yıkılıyor. Ha, tutup da yarın bir gün uzaylılar Kütahya'ya inerse çok şaşıracaklar. Hop. O, oyun içi videolar falan filan gayet şık olmuş. Virüsün deri ceket yapabilmesi de güzel bir şey tabii. Normal bir insandan şeye döndüğümüzde deri ceket yapabiliyoruz.
Security breach. Security breach. Any unauthorized personnel to be sanctioned with extreme prejudice.
Corporal, this is Bellamy. Why am I getting reports that Hydra is dead?
We've got a tango. He's tearing the place apart.
Well, you can go to your fucking dance class later. That is months of research ruined. Kill him. Kill him now!
Oo.
Viper three, this is Cottonmouth two three, how copy?
Of.
Viper three, this is Cottonmouth two three.
Hasta, hasta bir şey bu ya. Kesebiliyor muyuz?
Viper three, radio check. Cottonmouth two, we're moving in.
Çok güzel yapılmış ya. Dun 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 dun. Hmm, Black Watch'lar da geldi.
Tango primary spotted. We're hot. Fire at will.
Black Hole Attack. İşte bu be.
Shit, that makes things easy.
Ha, yap yapışmaları gerekiyordu. Emme? Şey...
Visual on Tango. Engage, engage.
Aa, sizi öldüre elece, emeceydik biz ya. İşte bu. Ölme, ölme, ölme hele. Ay, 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 ay. Hmm, James buraya girmişti ama tank da bana oraya bakıyordu ama bu James değil. James'in istediği zaman istediği kıyafeti kılığa girebildiğini biliyoruz ama seems legit. Üçüncü seviyeden evrimimizi aldık. Evrim böyle kolay kazanılan bir şey. Gün geçmiyor ki evrim geçirmeyelim. Ne alalım? Shape shifting. Bu güzel. Bunu alalım. Şu aşağıdakiler açılmadı. Bayağı bir açılacak şey var bu arada.
Burke, this is Bellamy. The facility is a disaster. A hostile destroyed the Hydra and...
Relax. We've extracted enough D N A from the Hydra to complete phase one. We're almost ready to move on phase two.
He's targeting my men, Burke. I could be next. I need out of here. It's not safe anymore.
Şu arkadaş patlıyor mu?
I'll talk to Rooks.
Onu da deneyeceğim.
We'll see what we can do.
Sonra da bitireceğim videomuzu.
Phase two, huh? Phase two of what?
Sağ tuşla nişan alamamak yazık biraz. Vay, çok çabuk patladı.
Ha bak şu tepesine kafa olanlar şey, çeşitli anılar içeriyor. Onlar hikaye parçaları da açabiliyorlar. Bu ne yıkım kardeşim ya. Strike Team geliyor bir de. I think I will eat you. Evet, böyle anılar açılıyor.
Man, it ain't right. Things should be put down.
Careful, Corporal. If any of your superiors heard you talking that way, it would be, should we say, a career changer.
Like I give a rat's ass. I joined up to shoot people, not these fucking mutants.
A worthy attitude, I suppose.
Hı. Black Op e, dosyalarından birisine katkısı oldu bunun. Bunlar da şu ekstra mutasyonları açıyor bitirirseniz. Ben mutasyonumu geçirirken siz baka durun. Oo. Oo, au, au, askeri üsse girdik. Kaç. Vaa. Yerlerde Strike Team var zannediyorum tepeme saydıran. Ama kararlıyım. C J'den beri ilk defa bir zenci ana karakter var bir oyunda. Onu da anti kahraman yapmışlar. Kasıtlı olarak sivil öldürmeyeceğim arkadaş. Hayatımı kurtarmak için bile sivil yemeyeceğim oyunda. Yaşasın. Bu arada zencilerin çektikleriyle ilgili bir e, bilgi sahibi olmak isterseniz yeni çıkan The Help diye bir film var. Çok keyifli, hafif hüzünlü e, bir film. Zenci e, bakıcıların neler yaşadığını e, anlatan Amerika'da. E, onu da izlemenizi tavsiye ederim. Böylece bir ilk on dakika içindeki zannediyorum ilk film tavsiyemi de yaparak Prototype ikinin ilk on dakikasının sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Eylemlerimiz sürecek. Havada süzüldükçe ilk on dakikalarımız devam edecek. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>